Yaklaşık üç yüz.
Nadide Hanım, Şehrazat Hanım'ın maddi durumu nasıl?
Hı. Bilmem Burhan Bey.
Evin hali iyi görünüyor mu?
Vallahi temiz pak bir ev. E, kutu gibi. Ama kızcağızın öyle pek zengin bir hali yok Allah için.
Peki torunun tedavi parasını nereden buldu? Maaşlı bir kadın sonuçta.
Bilmem. Borç aldı herhalde birilerinden. Niye sordun?
Hiç. Kimsesiz bir kadın. Bu kadar büyük bir parayı nereden buldu diye merak ettim. Neyse. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Nadide Hanım, torun,
Kaan.
Kaan, hiç dedesini sordu mu?
Sorar Burhan Bey. Elbet ona da sıra gelir. Hadi uyu artık. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.